Putin deli, korkmuş ve her zamanki gibi yardım istemek için Çin'e koşuyor. Görüyorsunuz, Ukrayna Putin'in sığınağına o kadar yakın bir saldırı gerçekleştirdi ki onun paranoyası artık yeni bir seviyeye ulaştı. Bu anlamsız işgali başlattığından beri Putin Rusya'nın her yerinden tüm hava savunmalarını kaldırıp kendisini ve saraylarını korumak için yerleştirdi. Görünüşe göre bu da yeterli değil. Putin artık kendini güvende hissetmiyor çünkü Ukrayna onun en sevdiği saraylarından birine yıkıcı bir darbe indirdi. Bu yüzden Putin paranoyak oldu ve Ukrayna'nın hedeflediği şey tam olarak buydu. Görüyorsun, Ukrayna bunu sadece birkaç gün önce yaptı. Putin bu büyük zirve için Çin'e gitmek zorundaydı ve burada birçok farklı dünya lideriyle görüşmesi bekleniyordu. Görünüşe göre Ukrayna saldırısı nedeniyle Putin'in morali bozuk ve o durum Çin'e indiğinde daha da kötüleşti. Çin Komünist Partisi ona diğer büyük liderlere sunduğu aynı karşılamayı yapmadı. O halde tabii ki Putin'in neden bu kadar paranoyak olduğuyla başlayarak tüm bunlara girelim. Bunu hazırlamak için size General Ben Hodges'tan bir klip göstereceğim. Ve işte tam da bu yüzden onun gibi uzmanları bu kanala davet etmeyi seviyorum. Çünkü General Hodges, insanlar Ukrayna'nın ne yaptığını görmeden çok önce bunu öngörmüştü. Bu, Ukrayna'nın hedefi. Rus komuta zincirindeki hiç kimsenin kendini asla güvende hissetmemesini sağlamak. Nerede olurlarsa olsunlar. Ön saflarda, Moskova'da ya da Putin'in en sevdiği sarayda olsunlar. Şimdi bu videoya bakalım.
GRU'un bu işi ne kadar iyi yaptığını göreceğiz. Onlar adeta Mossad gibi ve bence muhtemelen Rusya'daki üst düzey subayların çoğu ve belki bazı sivil yetkililer ama özellikle Rus ordusunun içinde hayatları boyunca omuzlarının üzerinden bakıp arabalarının altını kontrol edecekler çünkü GRU yaptıklarının bedelini ödetecek. Eğer o komuta zincirinde herhangi bir yerde füze saldırılarından sorumluysalar, Ukraynalı sivilleri öldürdüler ya da Buça, Mariupol gibi yerlerde Ukraynalıları öldürdüler.
Ukrayna bu mesajı yakın zamanda doğrudan Vladimir Putin'e Ukraynalı mangallar kullanarak iletti. New York Post'un haberine göre Ukrayna'nın drone saldırıları Karadeniz kıyısında Putin'in sarayı olarak bilinen Rus lider Vladimir Putin'in malikanesinin birkaç mil yakınına kadar ulaşan büyük bir orman yangınına sebep oldu. Tabii ki Rus yetkililere göre her zaman söyledikleri gibi bunun nedeni Ukrayna dronları değil, Rusya'nın düşürdüğü dronlardı. Şimdi bu yangının Putin'in 190 bin metrekarelik arazisine yalnızca 6 mil uzaklıkta olduğunu öğrendik. Ama daha sonra Rusya'daki bağımsız araştırmacılar, hayır, bu yangının aslında saraya 1 mil kadar yaklaştığını ortaya çıkardı.
Bu arada şunu da belirtmek önemli. Bu, Alexei Navalny'nin yüz milyonlarca izlenme alan YouTube videosunda ifşa ettiği aynı saray. Ve bu yüzden Vladimir Putin tarafından hapse atıldı ve daha sonra öldürüldü. Bu makalede görebileceğiniz saraydan bazı fotoğraflar burada. Bildirildiğine göre bu sarayın inşası yaklaşık 15 milyar dolara mal oldu. Ve sanırım Putin bu saray için parayı sıradan bir Rus aşçı olan babasından aldı. Çünkü Putin'e göre Rusya başkanları aslında çok para kazanmıyor. Bunu ülkesini sevdiği için yapıyor ve bu sırada milyar dolarlık saraylar inşa ediyor. Şimdi ne yazık ki Putin için bu anlamsız işgalini başlattığından beri bu sarayı hiç kullanamadı. Bunun ana nedeni Ukrayna dronlarının buna çok kolay yaklaşabilmesi. Ama endişelenmeyin, bu Putin'in Rusya genelinde sahip olduğu 6 milyar dolarlık saraylardan sadece biri. Yani şimdi gayet iyi olacak. Putin'in bu saldırıya yanıt vermek için fazla zamanı yoktu. Çünkü Pekin'den daha fazla insansız hava aracı ve Kuzey Kore'den daha fazla asker istemek için Çin'e gitmek zorundaydı. Ve birazdan Çin'e iner inmez nasıl saygısızlığa uğradığını anlatacağız. Öncelikle Putin'in tepkisini kısaca inceleyelim. Ve bu, Rusya'nın bu işgale başladığından beri yaptığı bir şeydi. Ukraynalı sivillere saldırarak Rusya, Ukrayna'nın 14 bölgesine gece boyunca büyük bir saldırı düzenledi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye göre Rusya yaklaşık 540 insansız hava aracı ve 45 füze fırlattı. Bu saldırı aslında Rusya'nın bu savaşın ikinci en büyük saldırısını gerçekleştirmesinden sadece bir gün sonra geldi. En az 23 kişi hayatını kaybetti, aralarında 4 çocuk da var ve onlarca kişi yaralandı. Ve bunun üzerine Rusya bu hava saldırısı sırasında Avrupa Birliği Büyükelçiliğine de saldırdı. Mesaj netti. Vladimir Putin, batılı ülkelerin tartıştığı güvenlik garantilerinden Amerika Birleşik Devletleri dahil memnun değildi. Ve bunu açıkça belirtmek istiyordu. Çünkü bu saldırı sonrası Rusya Dışişleri Bakanlığı, Batı'nın eski güvenlik garantisi tekliflerinin savaşı uzatma riski taşıdığını açıkladı. Rusya'ya göre Ukrayna'ya güvenlik garantisi sağlayacak olan Kremlin olmalı. Ukrayna'da batılı asker ve silah bulunmamalı. Çünkü Rusya son 3 yıldır yaptığı gibi Ukrayna'nın egemenliğini koruyacaklarını söylüyor.
Rusya, Ukraynalı çocuklara karşı işlenen suçların tanınmış faillerindendir. Üçüncü yıl üst üste Rusya utanç listesine alındı ve Genel Sekreter, çocuklar ve silahlı çatışmalar hakkında rapor veriyor. Dün Rusya'nın Kiev'e hava saldırısında 4 çocuk öldü.
Rusya'nın saçma eylemlerinin başından beri.
Görüyorsunuz, Rusya'da komedyen yok çünkü insanlar sadece Kremlin'in açıklamalarına gülüyorlar. Şimdi odağımızı Çin'e kaydıralım ve dünyanın geri kalanının neden Putin'e güldüğüne bakalım. Ve bunun hepsi Putin'in bu zirve için Çin'e indiğinde nasıl karşılandığıyla ilgili. Azerbaycan Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı gibi diğer liderlerin indiğinde nasıl karşılandığıyla karşılaştırıldığında. Bakın, Xi Jinping diğer iki lider indiğinde büyük bir kutlama yaptı ama sıra Putin'e geldiğinde aslında önemli hiç kimse ortaya çıkmadı.
30 Ağustos'ta Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Çin Halk Cumhuriyeti'ne çalışma ziyaretiyle geldi. Çin'de Xi Jinping ile bir çalışma ziyareti kapsamında bulunuyor. Devletimizin başkanı için Tianjin'deki Binhai Uluslararası Havalimanı'nda bir onur kıtası kuruldu. Ertesi gün Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Tianjin'e geldi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Tenzi'ye geldi. Xi Jinping, Çin'in bölgedeki ana stratejik ortaklarının Azerbaycan ve Türkiye liderleri olduğunu bir kez daha gösterdi. Onlar askeri törenler, sıcak sözler ve karşılıklı saygıyla karşılanıyor. Ama Putin'in Çin'deki görüşmesi tamamen farklıydı. Ne özel bir sıcaklık ne de onur kıtası vardı, pahalı bir dost hakkında tek kelime edilmedi. Rus liderler ziyarette resmiydi, belirgin vurgu yoktu. Aliyev ve Erdoğan saygın stratejik ortaklar olarak buluştuysa, Putin daha çok geçici bir misafir gibi karşılandı. Kim daha hızlı harcar? Görsel zıtlık o kadar belirgindi ki, burada yapılacak yorumlar gereksiz. Bakü'de saygı ve onur Kore'de, Moskova'da ise ilgisizlik ve soğuk resmiyet.
Açıkça görülüyor ki Putin'in Çin ziyareti pek iyi başlamadı ve bu zirveden ne çıkarsa sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu, Hindistan Başbakanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere birçok dünya liderinin katıldığı 2 gün süren bir zirve. O videoyu kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna basın. Ama şimdi odağımızı Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirelim. Burada Başkan Trump'ın hayata geçirmeye çalıştığı bir barış planıyla ilgili yeni raporlarımız var. Bu planı ilk kez Telegraph bildirdi. Rapora göre Donald Trump uzun vadeli bir barış planının parçası olarak Ukrayna'ya özel bir ordu göndermek için müttefikleriyle görüşmeler yapıyor. Ana fikirler arasında cephelerin her iki tarafında 20 kilometrelik askerden arındırılmış tampon bölge oluşturulması var.
Ukrayna kuvvetleri ilk savunma hattı olacak, Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı Ukrayna'yı destekleyecek ve barış gücüyle komuta Birleşik Devletler veya NATO'nun kontrolünde olacak. Burada önemli bir nokta var. Bu Rusya'nın şu an kabul etmediği bir şey. Tabii ki müzakerelerde her iki tarafın da taviz vereceğini anlıyorum. Rusya, savaşın mevcut cephelerde bitmesini istemiyor, kendi istediği şekilde sona ermesini talep ediyor. Donbas'ın, Kuşak Kalesi'nin ve bu işgal başladığından beri Ukrayna'nın savunabildiği şehirlerin tamamen kontrolünü ele geçirmek istiyorlar. Ve şimdi Rusya, Ukrayna'nın bunu basitçe bırakmasını istiyor. Bu rapora göre Başkan Trump'ın Ukrayna'ya Rusya'nın taleplerini kabul etmesi için baskı yapmadığı anlaşılıyor. Rusya, mevcut cephe hatlarından fazlasını kontrol etmediği bir barış planı hazırlıyor. Her neyse, rapora devam edelim. Amerikan özel askeri şirketleri görevlendirilebilir. Ukrayna'da yeni üsler kurup tahkimat yapacak, Amerika Birleşik Devletleri şirketlerini koruyacak ve Rusya'ya karşı caydırıcı olacaklar. Tabii ki burada belirtmemiz gereken bir diğer şey de Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna ile bir maden anlaşmasının olduğudur. Ve bu anlaşmanın arkasındaki temel fikir, Amerika Birleşik Devletleri'ye Ukrayna'yı koruma ve uzun vadeli barışı sağlama konusunda bir teşvik vermesiydi. Ama bu kadarla sınırlı değil. Ukrayna'da hali hazırda Amerika Birleşik Devletleri'ye ait birçok işletmemiz var. Bunlar yurt dışında faaliyet gösteren Amerika Birleşik Devletleri işletmeleri ve Rusya bunları çok stratejik bir şekilde hedef alıyor. Ve bu yine Putin'in bu savaşı daha da tırmandırma yöntemi. Daha çok ülkenin katılmasını, 3. Dünya Savaşı'nı ve Sovyetler Birliği'ni yeniden kurmayı istiyor. Burada Rus medyasının bir Amerika Birleşik Devletleri fabrikasını vurmakla açıkça övündüğünü görüyoruz. Kısaca hatırlatmak gerekirse Rusya'daki medya tamamen Kremlin'in kontrolünde. Konuşma metinlerini doğrudan Kremlin'den alıyorlar. Hadi dinleyelim.
Arada Azerbaycan'ın petrol ürünlerini pompalamak için kullandığı tesisler, Ukrayna'da bulunan tesisler ve Ukrayna tarafındaki tesisler Ukrayna'da yer alıyor. Onlara kimin sahip olduğunun ne önemi var? Amerikan, Macar, kim olursa olsun vuruyoruz. Amerikan ya da Macar, hepsi olabilir. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne tedarik sağlayan tesisler. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne tedarik sağlayan bu tesisler.
O halde temel soru şu: Trump neden Amerika Birleşik Devletleri askerleri yerine müteahhitleri istiyor? Sebep basit. Trump, Ukrayna'da Amerikan askeri olmayacağına söz verdi ve müteahhitler bu sözü bozmadan Amerika Birleşik Devletleri'nin sahada varlığı anlamına gelir. Tabii ki bu Başkan Trump'ın planı. Rusya'nın bunu kabul edip etmeyeceğini bilmiyorum. Ama günün sonunda Rusya güç görmedikçe asla barış istemeyecek. Amerika'nın Ukrayna'ya desteğini göstermesi güç göstermenin en iyi yoludur. Böylece Rusya eğer tekrar geri gelir ve tüm ülkeyi işgal etmeye çalışırsa tüm Batı'yla savaşacaklarını bilir.
Geleceğe bakınca bu barış planında Avrupa'nın rolüne değinelim. Birleşik Krallık ve Fransa İstekliler Koalisyonuna liderlik edecek. Görevleri hava devriyesi, Karadeniz deniz devriyeleri ve askeri eğitim içerebilir. Avrupa birliklerinin Ukrayna içinde konuşlanmasına dair güvence verilebilir. Avrupa birliklerinin ön saflarda olmayacak olmasının nedeni, işin içinde olan herkesin herhangi bir yanlış ateşlemenin tam kapsamlı bir savaşa ve ciddi bir tırmanmaya yol açacağı bir durumu önlemek istemesidir. İlk savunma hattı Ukrayna, sonra Avrupa birlikleri olacak. Hatta Amerikalı müteahhitler bile cephe hatlarına göre Polonya'ya daha yakın olan Lviv gibi şehirlerde daha geride olacaklar. Her neyse, bu operasyonun finansmanı konusunda ilerleyelim. Tartışmalar Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna Nadir Toprak Mineralleri Anlaşması'na geri dönüyor. Ukrayna, savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri'den 90 milyar dolara kadar silah almayı taahhüt edebilir. Ve eminim ki Ukrayna bunları memnuniyetle alacaktır. Çünkü uzun vadede en iyi caydırıcılık elbette daha güçlü bir Ukrayna'dır. Bu tartışmada güvenlik garantileri, hava devriyesi ve kademeli uçuşa yasak bölgeyi kapsayacak. Bu, savaş başladığından beri önerilen bir şeydi ve giderek daha fazla gerçeğe dönüşüyor gibi görünüyor. Şimdilik Karadeniz görüşmeleri Türkiye liderliğinde, eğitim görevleri ise Ukrayna'ya kaydırıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin lojistik ve istihbaratı bunu mümkün kılmada kritik rol oynayacak. Daha önce konuştuğumuz gibi bu görevin tamamının kontrolünü Avrupa'nın büyük ölçekli görev tecrübesi eksik olduğu için NATO kapsamında Amerika Birleşik Devletleri generalleri üstlenecek. Bunu ben söylemiyorum, makalede böyle yazıyor. Kendimi hiçbir şekilde askeri uzman olarak görmem. Ancak bu barış planının gerçekleşeceğine dair hala ciddi şüpheler var. Avrupalı liderler, özellikle birçok ateşkesi Putin'le görüşen Macron, Putin'in anlaşmalara bağlı kalacağından şüphe ediyor. Ayrıca Trump'ın görevden ayrıldıktan sonra fikrini değiştirebileceğinden veya verdiği sözlerden vazgeçebileceğinden de korkuyorlar. Eğer yapay zekanın işleri, endüstrileri, eğitimi, hatta ekonomiyi nasıl değiştirdiğinden endişe ediyorsanız yalnız değilsiniz. Rutgers Üniversitesi raporuna göre Amerika Birleşik Devletleri'li çalışanların %70'i işverenlerin yapay zeka kullanımından endişeli. 10 kişiden 3'ü işlerinin tamamen ortadan kalkmasından endişe ediyor. Uzmanlar bile bu duyguyu paylaşıyor. Birçok çalışma, 2030 yılına kadar tüm işlerin %30'unun yapay zeka tarafından otomatikleştirileceğini ve çalışanların %44'ünün yerini alacağını gösterdi. Bu yüzden mağdur olmak istemiyorsanız dikkatli olmalısınız.
İşte tam da bu yüzden yakın zamanda perde arkasında neler olduğunu ayrıntılı olarak açıklayan bir YouTube videosu yaptım. İnsanların sadece hayatta kalmak için değil, yapay zeka devriminden yararlanmak için nasıl hazırlandığını anlattım. Bu, yazılımcı olmak ya da ChatGPT geliştirmekten ziyade, yapay zeka ilerlerken asıl avantajın nerede olduğunu anlamak ve insanların bunu daha güvenli bir kariyer için nasıl kullandığını görmekle ilgili. Geleceğiniz hakkında belirsiz hissediyorsanız veya seçeneklerinizi merak ediyorsanız, açıklamadaki veya ekrandaki COD bağlantısına tıklayarak videoyu YouTube'da izleyebilirsiniz.